Efendim merhabalar, Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, ay burcu ikizler olan sevgili dostlar. Efendim bazen bir vardır gelmez ama bir türlü de kopamaz. Bu videoya denk geldiysen aklındaki kişi şu an seninle ilgili bir döngüde olabilir sevgili ikizler. Bugün tarot kartlarımı şunu soracağım. Aklındaki kişi gelmiyor ama neden kopamıyor? Bu açılımı yapacağız sevgili dostlar hep beraber. Evet, bu açılım zamansızdır. Söylenenler size uyarsa kabul edin, uymazsa evrene gönderin sevgili ikizler. Evet efendim, hazırsanız derin derin nefes alın. O güzel enerjilerinizi gönderin. Odaklanın, hep beraber açılımımıza başlayalım. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayacağız sevgili ikizler. Ondan sonra da sorumuzu soracağız efendim. Tam da şu anda aklınızdaki kişi hangi enerjiyle uğraşıyor? Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Ve ilk kartımızı alalım efendim. Şu anda aklınızdaki kişi neyle uğraşıyor? Farklılık arayışı dedi. Hırs var. Bakın aklınızdaki kişide sevgili ikizler. Detaylandıracağız efendim. Yönelme ve yönlendirme dedi. Evet. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. Son bitiş diyor aklınızdaki kişi. Bakın başlangıç dedi. Ay güzel. Gizli düşmanlar dedi. Evet. Şimdi sevgili yenge ikizler. Çok pardon, bazen dilim sürçüyor sevgili dostlar. Kişi farklılık arayışıyla geldi. Yani hırs yapmış bunu. Hayatında yeni farklılıklar istiyor. Zaten burada başlangıç kartını da verdi bize. Bu kişi kendi hayatında bir şeyleri değiştirme arzusu içerisinde, bitirme arzusu içerisinde. Bir şeyleri bitirecek ve yeni başlangıçlar yapma arzusu, isteği olduğunu söylüyor bize. Bununla da ilgili Kişi kendini ve kendi hayatını yönlendirmeye başlamış sevgili dostlar, ufak ufak. Bunu hırs edinmiş, bunu yapacağım diyor aklınızdaki kişi. Öte yandan burada gizli düşmanlar var sevgili ikizler. Bu kişi tam da şu anda an itibariyle gizli olan düşmanlarıyla uğraşıyor. Kişinin gizli düşmanları açığa çıkmış. Yani tahmin etmediği, kendilerini göstermeyen insanların şu anda gerçek yüzlerini görmüş ve bunlarla da uğraştığını belirtiyor bize. Tam da şu anda an itibariyle sevgili ikizler. Evet efendim, aklınızdaki kişi bu şekilde geldi. Şimdi sorumuzu soralım tarot destemize sevgili ikizler. Evet, ben destemi sizler için karıştırırken efendim sizler de aklınızdaki kişiye odaklanın. Bu açılımı dörde ayırdık sevgili dostlar. İlk önce aklınızdaki kişinin size karşı duygularına bakacağız. Sonrasında neden kopamıyor diyeceğiz. Neden hareket edemiyor ve bundan sonra ne olur diyeceğiz sevgili dostlar. Evet, hadi bakalım, bismillah. Güzelce destemi karıştırıyorum. Vay. Çok fena arttı. Şöyle yapacağım. Tekrar karıştırıyorum. Hadi bakalım, bismillah. Tam da şu anda size karşı olan duyguları nedir? Aklınızdaki kişi kupa şövalyesiyle geldi. Güzel. Ama bir kılıç üçlümüz var burada. Kılıç üçlüsüyle geldi. Kupa ası diyor. Duygular efendim. Tam da şu anda size karşı olan duyguları. Peki neden kopamıyor bu kişi sizden? Tılsım üçlüsü, asılan adam ve tılsım şövalyesi. Neden hareket edemiyor peki? O istediğiniz hareketi neden edemiyor bu kişi sevgili ikizler? Kılıç dokuzlusu dedi. Kılıç ası dedi. Ve kupa üçlüsü var. Bundan sonra ne olur diye soralım. Önemli burası da sizler için. Yine kılıç prensini verdi. Çok fazla kılıç var.
Evet, şimdi sevgili ikizler, tam da şu anda an itibariyle kişinin duygularına baktığımda çok samimi aslında. Kupa şövalyesiyle. Size olan duygularında samimi ve çok dürüst geldi bu kişi. Yani kişi gerçekten sizi seviyor sevgili dostlar. İnanılmaz duyguları tam da şu anda yoğunlaşmış size karşı. Tekrardan bu kişinin çok yoğun duygular besliyor size karşı. Fakat kişi üçüncü kişilerden bahsetti. Yani burada üçüncü kişi durumu var İkinizin arasındaki bu ilişkide. Siz ya da karşı taraf evli olabilir. Ya da burada başka bir durum, ilişki olabilir. Ya da ebeveynler, aile olabilir. Herkes durumuna göre alsın sevgili dostlar. Böyle bir durum söz konusu diyor burada aklınızdaki kişi. Ama çok fazla sevdiğini söyleyebilirim bu kişiyi sizi sevgili ikizler. Ve kişi samimi olmak istiyor. Samimi bir şekilde size gelmek istiyor. Öte yandan burada aslında. Bu var bilinçaltında. Şimdi neden kopamıyor dediğimde sizden, bu kişi sizinle ustalaşmış. Yani siz bu kişiye bir şeyler öğretmişsiniz hayatında. Belki de hiç tatmadığı duyguları tattırdınız sevgili ikizler. Artık bu kişi sizden sonra ya da sizinle neyi istediğini bilen bir hale gelmiş. Bu kişi net olmuş. Hayatında hiç yaşamadığı bir şey yaşamış sizinle. Siz bu kişinin hayatında öğretici bir roldeymişsiniz. Bir öğretmen rolündeymişsiniz sevgili dostlar. Bundan bahsediyor. Bana öğretti diyor. O yüzden kopamıyor aslında kişi sizden. Hiç yaşamadığı şeyleri yaşatmışsınız bu kişiye, göstermişsiniz, anlatmışsınız. Kişi çok fazla farkındalığı olmuş sizle beraber burada. Asılan adam farkındalıktan da bahseder sevgili dostlar. Ve tecrübe edindim diyor. Bakın, tecrübe edindim ben diyor onun sayesinde. O yüzden bir kopamama hali var ne olursa olsun sizden bu kişi. Peki kişi harekete geçer mi dediğimizde aslında bunu çok fazla düşündüğünü söyleyebilirim. Bakın sembolde de gördüğünüz gibi gece uyuyamıyor bu kişi. Geceleri özellikle düşünüyor.
Burada bir vicdan muhakemesi de söz konusu sevgili ikizler. Kişinin size karşı bir vicdan azabı söz konusu. Kişi harekete geçmek istiyor kılıç asıyla. Bakın. Bu kılıç ası bize bir hafta 10 günlük zaman dilimini verir aynı zamanda. Hareket enerjisinde geldiği için zaman dilimini de söylüyorum sizlere. Bunu yapmak istiyor. Harekete geçmek istiyor kişi. Ama vicdan, hem sizinle ilgili vicdan sıkıntısı var, hem de üçüncü kişilerle alakalı vicdan sıkıntısı var. Ne yapacağını bilemiyor o yüzden. Yani diyor ki ben hareket etmek istiyorum ama vicdanım rahat değil. Vicdanla ilgili sıkıntılarım var diyor. Sizi çok özlemiş bu kişi. Sizinle birlikte geçirdiği güzel günleri, vakitleri de özlemiş. Bundan da bahsediyor. Keyifli zamanlar geçirmek istiyor. Kişi size hareket sağlamak istiyor ama şu anda bu vicdan konularını gözden geçiriyor. Burada bir muhasebe var. O yüzden bu hareket hemen olmayabilir. Bu olasılık çok yüksek sevgili dostlar. Ama hareket etme enerjisiyle geldi kişi. Yani hem neden hareket edemediğini bize söylüyor hem de hareket etmek istiyorum aslında da diyor burada kişi. Peki ne olur dediğimizde kişi akıllıca, mantıklı bir şekilde hareket edecek. Kılıç Prensi'yle. Mantıklı bir şekilde hareket etmek istiyor kişi ama aniden gelebilir bakın bu hareket size. Aniden gelebilir sevgili dostlar. Evet efendim. Bu şekilde geldi aklınızdaki kişi. Peki. Şimdi bu açılımın üstüne aklınızdaki kişiyle ilgili kehanet meleklerimden mesaj almak istiyorum. Bakalım ne söyleyecek sizlere sevgili ikizler. Hadi bakalım bismillah diyelim. İlk kartımız gelsin, çocuklar dedi. Burada kimileriniz için çocuklarla ilgili mevzular da olabilir sevgili dostlar. Bu üçüncü kişiler çocuklar da olabilir. Hem eş hem çocuk olabilir burası. Kimileriniz için de evet bu çocuklarla ilgili. Şimdi kimileriniz için ne söyleyecek bakalım. Birbirinizi tanımak diyor. Birbirinizi en içten benliğinizi açıkça bağınızı derinleştirir. Siz tam anlamıyla birbirinizi belki de tanıyamadınız. Engellerden dolayı.
Birbirinize açık olamadınız belki. Net olamadınız belki sevgili ikizler. İşte burada kartımız diyor ki siz birbirinizi tanıyamadınız. Siz birbirinizi tam anlamıyla tanıdığınızda bu bağ daha çok derinleşir diyor efendim size burada. Bir kart daha alacağım burada kimleriniz için. Çok yakında dedi. Bakın çünkü o enerji var burada. O yüzden bir kart daha almak istedim. Net bir şekilde ne istediğinize karar verin. Böylece size gelsin diyor. Bakın karşı taraf için. Çok yakında kartı geldi. Şimdi burada karşı tarafın gelme enerjisi var. Siz net karar verdiğinizde karşı tarafın size gelmesi daha kolay olacak. Çünkü her şey enerji sevgili ikizler. Siz neyi çalıştırırsanız karşı tarafta onu hisseder efendim. Evet sevgili ikizler. Unutmayın ki efendim biri seni istiyor olabilir ama bu sana gelmeye hazır olduğu anlamına gelmiyor. Tarot bize gerçekleri gösterdi sizinle ilgili ama karar her zaman size ait sevgili ikizler. Açılımımız sizin için bu şekilde geldi efendim. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak. Net cevaplar bireysel danışmanlıklarda gizli diyorum efendim. Unutmayın. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere sevgili ikizler.